Merhaba değerli izleyiciler. Ben Ercan Baran, kanalımıza hoş geldiniz. Milli maçlar değerlendirmesini yapacağız. Yaptığımız Galler ve ardından İzlanda maçının değerlendirmesini yapacağız. Ama ben öncesinde geçen hafta video çekmemiştim Galler Türkiye maçının ardından. Malum bütün Türkiye'deki vicdanlı insanlar gibi ben de çok üzgündüm. Ve üstelik bu olayın benim kendi memleketimde Diyarbakır'da olması benim için daha çok acı vericiydi. İnanın bana onun için futbol yorumu yapmak ya da video çekmek istemedim. Aslında hala da çekmek istemedim ama bu videoları çekerken bir nebze olsun o güzel melek kızımızdan da bahsetmek istedim. Hani onu kaybetme acısıyla inanın bana çok üzgünüm. Yani kelimeler yetmiyor. Yani sadece ben değilim. Elbette dediğim gibi vicdanlı, yani her insan buna empati kuran insanım diyer aslında herkes buna kahrolur. Ne yazık ki ülkemizde belli zamanlarla bu deccallar, bu caniler ortaya çıkıp böyle kıyımlar yapıyorlar. Çocuklarımıza kıyıyorlar. Hakikaten kaderi kısmeti benzemesin. Benim de bir kızım var. Aynı Narin'in yaşında ve hatta biraz <laughs> benziyor bile diyebilirim. Onun için çok çok ne bileyim kendimi öyle hissediyorum. Herkesten çok daha ağır bir acı yaşadım. Çok zoruma gitti. Dediğim gibi olağanüstü acılıyım. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Yani hepimizin başı sağ olsun diyeyim ama yani diyemiyorum ki yani böyle evlatlarımızı kaybediyoruz. Yani inanın bana ben insan olmaktan bu durumlarda o kadar utanıyorum ki yani insan olduğum için utanıyorum. Yani başka diyecek bir kelime bulamıyorum ya. Bu kadar mı ya? Bu kadar kolay mı ya? Biz bu kadar hakikaten canavar bir millet miyiz? Yani bu kadar insan olarak ya da canavar mıyız yani bu kadar? Bütün canlıların en canavarı biz miyiz yani? Ya ben bazen eminim hepiniz izliyorsunuz. Ben belgeseller bazen izliyorum. Bir aslan ceylan yavrusuna bile bazen dokunamıyor ya. Onun avı o ama o bile dokunamıyor bazen. Ya bir meleğe insan nasıl dokunur ya? Allah sizi ıslah etsin diyorum. Yani diyecek kelime bulamıyorum. Bakıyorum sosyal medyadaki işte birçoğu insan şöyle söylemiş. Mekanı cennet olsun, Allah rahmet eylesin. Ya bu zaten sıradan ölümler, herkes için söylüyoruz bunları ya.
Bir melekten bahsediyoruz. Bir cennete, cehenneme inanıyorsak zaten onlar cennete gitmeyecekse kim girecek? Onların zaten yeri orası. Eğer cennet yaratılmışsa inanın bana onlar için yaratılmıştır. Bu son olsun diyorum ya. Allah aşkına yeter artık ya. Bakın sizin yerinize biz utanıyoruz. Sizin yerinize bizim canımız yanıyor ya. Yeter, yapmayın artık, yeter. Bu ülke çok çok çocuk kaybetti. Çok ufak evlatlarını kaybetti. Artık kaybetmek istemiyoruz. Dediğim gibi ben tekrardan ülkenin başı sağ olsun diyorum. Başka diyecek bir şey bulamıyorum. Ve bu özgün halimle de artık ne kadar yapabilirsek biraz maalesef bu işe el attık. Bunu da işimizin bir parça olarak görüyoruz ve bir maç yorumlarına geçmek istiyorum. Evet, Türkiye geçen hafta Galler Türkiye maçı vardı. İnanın izledim. Oğlumla izlerken, benim 15 yaşında bir oğlum var. <laughs> Bilenler bilir. Bilmeyenler de ileride inşallah beraber videolar çekeceğiz. Yani futbol aklı çok iyi bir çocuk. Futbolu çok iyi biliyor. Çok iyi analiz ediyor. Ve biz maç seyrederken iki defa, ilk yarıda iki defa televizyonu kapattık. Baba biz dedi Fransa-İtalya maçını izleyelim. <laughs> Yani çok haklıydı. Yani son zamanlarda izlediğim en kötü maçtı diyebilirim değerli izleyiciler. Yani bu kadar böyle bir takım yapıyorsun Montella. Bu kadar kötü oynamaya ne hakkın var ya? Diyeceksiniz ki tamam rakip Galler, yani şimdi rakibi küçümsemiyoruz. Rakip Galler, evet rakip Galler ama yani biz artık 80'li yıllarda 90'lı yıllarda değiliz bakın. Yani 2000'lerde milli takıma bir şeyler oldu yani gerçekten dünya futboluna bir şeyler oldu ama bizim milli takımımızda da ülkemizde de futbol çıtası yükseldi. Ve çok iyi topçularımız zaman zaman milli takıma öyle oyuncular geldi ki ya bakın artık yani milli takımda oynayan oyuncularımız Avrupa'nın çok büyük takımlarında oynuyor. Mesela Hakan Çalhanoğlu İtalya'da yılın futbolcusu örneğin seçiliyor. Ballon d'Or'a aday gösteriliyor. Arda da 19-20 yaşında Real Madrid'de oynuyor. Yani keza Çağlar oradan geldi, Merih oralardan geldi vesaire. Yani Okay Yokuşlu Avrupa'dan geldi. İşte yedektir Kerem Aktürkoğlu Avrupa'ya transfer oldu. Barış için birçok spekülasyon vardı. Ferdi Brighton'a gitti. Vesaire vesaire. Yani hani neresinden tutarsanız tutun milli takımın kadrosu çok iyi ve çok geniş. Sadece bir eksikliğimiz var ve ben bir ülke olarak buna üzülüyorum. Biz bir tane pivot santrafor yetiştiremiyoruz ya. Ya bu kadar mıyız? Hakikaten yani koskoca bir ülkede bir tane pivot santraforumuz yok mu ya?
Ya Montella, sen futbol adamısın. Elbette bizim futbol aklımız belki senin kadar değil. Kusura bakma. İyi oynadığında seni öveceğiz. Kötü oynattığında da kötü oyunlarında da seni eleştireceğiz. Kusura bakma artık. Sen Galler Türkiye maçında devşirmelerle top oynadın. Yani nasıl devşirmelerle oynadın? Şimdi senin elinde sol bekin var. Yani iyi kötü bir iki tane sol bekin var ve sen o sol bekin, hadi Ferdi sakattı. Sen oraya Mert Müldür'ü oynattın. Bence sen Eren Elmalı'yı ilk maçta da oynatacaktın. Yani neticede devşirme değil. Orada orijinal bir sol bekin vardı. Hatta olmadı. Ben Abdülkerim'i bile orada oynatmana eyvallah derdim yani. Mert Müldür orada oynayacağına Mert Müldür'ü sağa çekip sağ beke çekip onu sol bekte oynatabilirdin. Ve yani nitekim gerçi ilk maçta öyle bir sistemde oynattın ki yani 3-4-2-1 gibi bir sistemle, ki bana göre çok saçma bir sistem. Yani öyle bir sistemle oynadın. Yani burada amacın neydi? Yani sadece bir puan almak mı yoksa puanlar almak mı? Belli ki puanlar almanın peşinde değildin. Puan almanın peşindeydin. Bunun yanı sıra bir de Barış Alper. Ya sen bu çocuğu santrafor oynatarak, bak gerçekten söylüyorum, siz bu Barış Alper'i santrafor oynattığınız müddetçe siz bu çocuğun kariyeriyle oynayacaksınız. Ya bu çocuk her iki kanatta da, sağ açıkta da sol açıkta da çok iyi işler yapar. Çok çok iyi işler yapar. Gerçekten gücü yerinde, çok iyi koşuyor. Hani ben hep söylüyorum, son vuruşları, işte top kontrolü bazen zaman zaman zayıf olsa da hem çok güçlü hem çok sprinter bir oyuncu. Yani Barış Alper'i kanatlarda değerlendirdiğinizde siz pivot santraforunuz olursa gol veyahut da goller bulmanız işlem bile değil. Yani. Bu hangi maç olursa olsun fark etmez. Rakip istediği kadar iyi olsun, olsun. Siz bunu yaptığınızda yani iyi skor bulacağınıza eminim. Ama gelin görün ki siz Barış Alper'e ısrar ediyorsunuz. Santrafor oynatıyorsunuz. Ya hadi kimse yok. Ya inanın bana Serdar, en kötüsünü söylüyorum. Ben Serdar Dursun kusura bakmasın, kötü topçu olduğu için söylemiyorum. Ya Serdar Dursun'u orada oynatsan, Umut Nayir'i orada oynatsan, ama bunlar da benim şeyim değil açıkçası, adayım değil. Yani Cenk Tosun'un Fenerbahçe'de ya Cenk Tosun, yani Fenerbahçe'nin yedek santraforu olsa da Cenk Tosun tamam. Yani Cenk Tosun 35-36 yaşlarında değil. Nitekim rakibin en iyi oyuncusu Aaron Ramsey 35-36 yaşlarında. Yani sen de Cenk'i oraya 33 yaşında, 34 yaşında bir topçuyu oraya alabilirdin. Senin Cenk'le başlayabilirdin ya da sonradan oyuna alabilirdin. Bunu da yapmadın. Ve benim gerçekten bilmiyorum birileri görür mü? Ben Trabzonspor'un Enes Destanoğlu'nun artık bir şekilde milli takıma monte edilmesinden yanayım. Ya bakın o çocuk gerçekten o çocuğun kumaşı iyi. O çocuğun üstünde biraz iyi bir şeyler yapılırsa ben iyi yerlere geleceğine ve milli takımı bir santrafor kazanacağına inanıyorum. Lütfen Montella bu söylediklerimi bir kenara yaz ve Enes Destanoğlu biraz takibi al. Yani milli takımı al Enes Destanoğlu. Ben inanıyorum Enes Destanoğlu yani gelecekte Türkiye'nin milli santraforu olacağına inanıyorum ben. Yani iyi işler yapacağına inanıyorum. Ben onda o kumaşı görüyorum. Gelelim Barış Alper'e. Barış Alper ya o kadar aksayıp başladı ki maça çok sinirliydi. Böyle daha henüz birinci dakikada rakibe böyle faulla girmelere falan filan yani bu kadar gerek yok. Yani sen daha maça öyle bir başladın ki yani inanın bana ben daha maçın ilk 10 dakikasında Barış'ın kırmızı kart alacağına yani bu şekilde oynarsa kırmızı kart alacağını söyledim. Yani maç içinde söyledim bunu. Çünkü niye? Belli etti kendini. Nitekim de öyle oldu yani 60. dakikalarda bir kırmızı kartla ikinci sarı karttan kırmızı kart alıp oyun dışına çıktı. Montella da diyor ki ya ben işte şey yapacaktım. Tam biz hazırlanmıştık işte onu oyundan alacaktık. Böyle oldu. Böyle şanslıklar evet doğrudur belki. Böyle şanslıklar zaman zaman futbolda oluyor. Ama siz bunu şansa bırakmayacaksınız. Yani böyle bir topçu böyle bir performans sergilemiş. Siz buna bakmışsınız. Sarı kart görmüş. Bir teknik direktör olarak kenarda bunu görüyorsun. Yani bunu izleyiciler görüyorsa sizin hayal görmeniz lazım. Orada yapman gereken ikinci yarı Barış Alper'le başlamaman. Ve sen 10 kişi kalmasaydın ya zaten Galler kötü değildi. İlerisi kötü yani. Adamların gol ayakları iyi değildi yani. Ben size söyleyeyim yani. Biz yani baktığın zaman evet kağıt üzerinde ya işte 0-0 biten bir maç kaleci iyidir, defans iyidir. Ya öyle değildi sadece. Bence rakip kötüydü. Rakibin siz bir puan aldıysanız rakibin kötü son vuruşları yüzünden bir puan aldınız. Ya bunu Montella'ya söylüyorum. Yani aldık öyle diyelim. Ya yapmayalım. Yani bunu ne olursa olsun biz bir sistemimiz olması lazım. Yani 3-4-2-1 bilmiyorum ya bana çok saçma bir sistem geliyor bu. Yani kim bana katılır katılmaz eleştirenler olur olabilir fark etmez. Ama bence birçok futbol aklı bizim gibi düşünüyordur. Türkiye'nin oynayabileceği sistem 3-4-2-1 sistemi değildir. Hele ki bu kadroyla olmaz. Yani hele ki devşirme yerlerle olmaz. Şimdi ilk maçta sen Hakan Çalhanoğlu'yu dışarıda bıraktın. Eren Elmalı'yı sol bekte oynatmadın. Sola Mert'i koydun. Sağa Zeki'yi koydun. Kaan'la Zeki zaten birbirinin benzeri yani. İki tane resmen arka arkaya iki tane topçu oynattın böyle. Yani Kaan üçlü defans yapınca Kaan yarı sağ stoper ama yarı sağ bek oldu orada. Zeki de orada ne oynayacağını şaşırdı yani. Ben sağ açık mıyım, sağ bek miyim? Orada git geller yaptı. Başka da hiçbir şey yapmadı yani. Bir şey de öğretmedi. Keza aynı şekilde kanatlar da kötüydü. Yani Arda da ilk maçta o kadar iyi değildi.
Kenan da iyi değildi. Yani her topu ayaklarına aldığında Kenan adam eksiltmenin peşine düşünce zaman zaman iyi oluyor. Zaman zaman da bunu iyi yapamıyor. İyi yapamadı bir maç oldu onun da. Ve bence ilk maçı son zamanlarda oynadığımız milli maçlar bazında en kötü maçlardan bir tanesi Galler maçıydı. Ve Galler maçını İnşallah bir daha futbol olarak bir benzerini yaşamayız. Daha iyi top oynayarak daha iyi zevk alabileceğimiz bir milli takım olsun istiyoruz. Yani ben Montella'yı destekliyorum. Ben Montella'dan şey değilim, eleştireceğim ama ben Montella'dan çok büyük beklentiler içindeyim şahsen. Yani ben Montella'nın milli takımı iyi yerlere getireceğine inananlardan birisiyim. Bunu deyip ilk maçı Galler Türkiye maçını kapatıp Türkiye İzlanda maçına geçelim. Türkiye İzlanda maçı dün akşam çok iyi bir maç oynadı milli takım. Özellikle Kerem Aktürkoğlu'nu yani tebrik ediyorum. Bütün futbolcuları tebrik etmekle beraber Kerem'e ayrı bir parantez açarak Kerem Aktürkoğlu'nu tebrik ediyorum. Başarıların devamını diliyorum. Bence milli takım kariyerinde ilk hat-trick'ini yaptı o da. İyi bir rakibe karşı da yaptı. Yani İzlanda kötü bir rakip değil. Yani dikkat edersek bundan birkaç ay önce İngiltere'yi yenmiş bir takımdan bahsediyoruz ve daha önce bizi de yenmiş bir İzlanda'dan bahsediyorum. İzlanda belki bugün kağıt üzerinde baktığımızda işte gerek nüfusu gerek coğrafi bakımından gerekse ekonomisi bakımından Türkiye ile kıyaslanmayacak kadar küçük bir ülke. Ama futbol olarak çok çok iyi oyuncuları var. Özellikle hava toplarında çok iyiler. Ama Türkiye'ye diş geçiremediler. Yani Türkiye İzlanda'dan hem çok iyi top oynadı hem de iyi gol ayaklar ortaya çıktı. Tabii ki gol ayaklar çıktı derken özellikle Kerem'in performansına diyecek bir şey yok. Kerem zaten 3 gol Kerem attı. Ama bir o kadar Arda çok iyi top oynadı. İrfan keza çok iyiydi. Yani benim açıkçası kendi şahsım adıma söyleyeyim. Eğer ben dün akşam milli takım kadrosunu yapmış olsaydım aynısını yapardım birebir. Yalan yok. Yani birebir aynısını yapardım. Sadece dediğim gibi forvette Umut Nayır değil de onu belki sonradan oyuna alırdım. Eğer çağrılsaydı Enes Destanoğlu ve Cenk'le başlamayı yerlerdim ama Montella bu şekilde çağırmış. Elindeki tek santrafor herhalde oydu. Umut'tu. Umut da başladı. Yani Umut aslında pozisyon becerisi iyi olan bir futbolcu ama nedense ceza alanda toplarla bir şekilde topla buluşuyor ama son vuruşu çok eksik. Son zamanlarda bunu Umut Nayır'da görüyoruz. Nitekim İzlanda maçında da bunu gördük. Umarım o da düzelir. Yani Umut kötü bir santrafor değil ama kendini çok iyi geliştirmesi lazım. Biraz üstüne koyması lazım. Yani kendisi de biliyordur. Yani Fenerbahçe'ye, Beşiktaş'a gelip oralardan tekrar geriye gitmek bence onun için de kötü olsa gerek. Yani oraları yakalamışken orada Kalmayı bilmeliydi bir şekilde. Bunu yapamadı. Belki gerek rakipler olsun. Şimdi Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ta gerçekten birinci santrafor olmak çok zor zor. Bu şartlarda yani bu kadar iyi kaliteli ayaklar varken çok zordur. Ona da diyecek bir şey bulamıyorum. Ama gelelim İzlanda maçına. Hakikaten İzlanda maçına tam istediğimiz, yani oyun olarak 4-2-3-1'i oynadık. Doğru sistem bu. Yani orta sahada ilk maçta Orkun vardı İsmail'in yanında. İkinci maçta Hakan vardı. Olması gereken bu. Yani Hakan orada, İsmail orada baskı yaparken Hakan'ın da zaten ayağı, topu her ayağını aldığında iyi top dağıtıyor. Her ne kadar eleştirsek de yani milli takımdaki performansına bakıp Inter'deki performansının üstüne hiç çıkmadığını eleştirsek de doğru eleştiriyoruz aslında. Yani çünkü kendi takımında çok iyi oynuyor. Ama şimdi Inter'deki futbolcular da milli takımızdaki futbolcular da kabul edelim ki biraz yani kıyaslama yaptığımızda çok daha iyi ayaklar var. O yüzden sizin yanınızdaki takım arkadaşlarınız ne kadar performansı yüksek oyuncularsa, ne kadar iyi ayaklarsa siz de o kadar onlara ayak uyduruyorsunuz. Yani nitekim Hakan da öyle bir topçu. Toparlamaya gelirsek yani dün akşam performans olarak kötü diyebileceğim, Umut'un dışında kötü diyebileceğim bir performans yoktu. Hemen hemen ilk 11'de oynayanlar özellikle çok iyiydiler. Arda'ya da küçük bir parantez açmak istiyorum. <laughs> Arda hakikaten seni izlerken ya bazen o kadar çok zevk alıyorum ki inan ya müthiştin dün akşam gene. <laughs> Hele ki Kerem Aktürkoğlu'na attırdığın gol hakikaten tabloluktu. Çok müthişti. Kerem de hakkını verdi. Onun da hakkını teslim etmek lazım. Müthiş bir son vuruş yaptı. Yani tam bir santrafor vuruşu. Yani artık golcü vuruşu da demiyorum. Tam bir santrafor vuruşunu yaptı Kerem Aktürkoğlu. Klasına yakışır bir vuruş yaptı. O iki golden sonra o vuruşu da yapmak her baba yiğidin harcı değil. Helal olsun sana diyorum Kerem Aktürkoğlu. Başarıların devamını diliyorum. Kerem de Benfica'ya transfer oldu. Onun da oradaki kariyerine başarılar diliyorum. Umarım bizi orada iyi temsil eder. Yani baktığımız zaman Galatasaray taraftarıyla arasında ufak bir sürtüşmeden dolayı iş buralara geldi. Keşke kalsaydı ama bence gitmesi daha iyi oldu onun için. Türk futbolu için daha iyi oldu. Kerem'i Benfica'da inşallah orada gururumuzu okşar. Orada daha iyi bir şeyler yapar. Ve biz de onu seyretmeye doymayız diyorum. Montella'yı da kutluyorum İzlanda maçı itibariyle. Montella İzlanda maçında çok iyi bir kadro çıkardı. Çok iyi futbol oynattı. Milli takımı böyle görmek istiyoruz. Daha da üstüne koyabilirsin. Ve ben inanıyorum. Eksiklerimiz vardı. Onlar geldiğinde özellikle Ferdi Kadıoğlu üzerinden söylüyorum. Onlar Ferdi de bu takıma katıldığında ben bu sene bu gruptan lider çıkıp bir üst lige çıkacağımızı umuyorum. Uluslar Ligi'nde. B kategorisinde oynuyoruz. İnşallah A kategorisine çıkacağız. Deyip videomun Sonunu böyle getirdim. Milli takıma bundan sonraki maçlarına başarılar diliyorum. İnşallah seyir zevki yüksek maçları bize izletirsiniz deyip hepinize bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin diyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bizi beğenip yorumlar atmayı bize unutmayın. Çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.